Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben karşınızda Skin Adam. Bugün Topskin sitesinde yirmi dolar bakiye ile karşınızdayım. Benim çok sevdiğim bir site açıkçası ve ben genelde burada ufak tefek şeyler yapmıştım daha önceden. Burada video çekmek istedim açıkçası ve değinmek istediğim birkaç konu var. Öncelikle biliyorsunuz ilk videomda A W P Redline bin takipçi şartıyla, yani bin abone şartıyla bir çekiliş gerçekleştirmek istedim. Fakat güzel kardeşlerim anlamamış sanırım. yüz elli iki tane yorum var. Abone sayımı baktığımda ise doksan dokuz abone var. Şimdi bu doksan dokuz abone kardeşimiz çekilişe katılmış sayılıyorlar. Fakat bu yüz elli iki kişi doksan ikiyi çıkarttığımız artık kaçsa, matematiğim o kadar iyi değil. O kadar insan çekilişe katılamamış olacak. Lütfen eksiksiz yerine getirin arkadaşlar. Açıklamaları düzgün okuyup güzel şeyler yapın ki karşılığında hani bize niye çıkmadı diye sorular sormayın. İkinci söylemek istediğim şey ise arkadaşlar, ilk videoma göre bence çok çok güzel istatistikler aldım. bin görüntülenme, doksan dokuz abone, altmış sekiz yorum, kırk iki like ve bir tane dislike. Bunlar için arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum. Bunun altını çiziyorum. Fakat ya merak ettiğim bir şey var. Hani bu kadar insan beğenmiş, şu arkadaşımız beğenmemiş. Hani bir tane olmasa bunu söylemeyecektim ama bir kişi sadece. Bu arkadaşımızın derdi neymiş? Yani neden beğenmemiş? Bunu bana yorumlarda güzelce açıklarsa ve beni gerçekten bu açıklamasıyla tatmin ederse ben bu arkadaşımıza bir tane hediyede bulunmak istiyorum arkadaşlar. Bir tane hediye vereceğim ama ne olduğu bende saklı. Ya küçük ya büyük fark etmez. İkinci söylemek istediğim şey ise arkadaşlar, biliyorsunuz ben YouTube camiasında çok çok böyle bilinen birisi değilim. Yani e, güveninizi tabii ki de önceden kazanmam gerekiyor. Şimdi kimisi diyebilir ya bu arkadaş daha ilk videoda iki yüz on altı T L değerinde bize skin hediye etmek istediğini söylüyor ama gerçek mi? Bakın arkadaşlar, ben büyük bir yayıncı değilim. Kendi çapımda, kendi imkanlarım doğrultusunda belli başlı skinlerim var. Burada görüyorsunuz işte. Ee, mesela A W P Redline kırmızı çizgi az aşınmış. iki yüz on altı T L değerinde demiştik ama iki yüz yirmi dört olmuş. Kazananı şimdiden tebrikler diyoruz. Yani burada birçok skinimiz var. Bıçağımız, cartımız, curtumuz. Allah'ımıza şükür kimseye muhtaç değiliz. Sponsorlara geçinmiyoruz. Herkese de saygı duyuyoruz. üç bin dört yüz seksen lirada bakiyemiz var. Fakat şimdi arkadaşlar ben bu videoyu niye çekiyorum? A- a- açıkçası şimdi bin abone şartı koyduk A W P Redline'a ama daha şu an e, doksan dokuz abone olmuş ve ben size eli boş göndermek istemiyorum. Sonuçta altmış sekiz kişi burada benden bir şeyler bekliyor ve ben bu altmış sekiz kişiye istinaden ikinci bir çekilişi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. otuz beş T L değerinde şu anda ekrana çıkan M dört A bir S E, skinini yarın saat on ikide sizlere çekeceğim arkadaşlar. Ve çekilişi yaparken videoya çekip atacağım. Kazanan arkadaşı şimdiden başarılar. Çekilişin şartları, yani çok büyük bir şartımız yok, açık söylüyorum. Açıklama kısmımızda yer alacak. Lütfen dikkatlice okuyun ki kazanın arkadaşlar. Şimdi dikkatli okumadığınız için şartları yerine getiremiyorsunuz ve bu yüzden de kazanamıyorsunuz. Yani hani katılım sağlamanız için şartları yerine getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edelim. Şimdi video içeriğimize geçelim arkadaşlar. Şimdi neler yapıyoruz? Ee, neler yapıyoruz? Ee, ben de bilmiyorum. Öncelikle yirmi dolar bir bakiyemiz var ve free case'lerimiz olması lazım. Bu sitenin en güzel özelliklerinden bir tanesi free case arkadaşlar. Var mı böyle bir hakkımız? Sanırım var. Deniyoruz. Bir şeyler çıkıyor mu? Çıkmıyor mu? Açayım sesleri. Seversiniz siz sesleri. Ben çok sevmiyorum ve üzdü. Evet. Buradan şöyle güzel bir şey daha hiç alamadım ama canı sağ olsun. Tekrar açıyoruz. Umarım bu videoda katlarız da daha önceki videodaki yapmış olduğumuz zararı karşılarız diyecektim ama Galil geldi. Bu pahalı mıydı ya? Neymiş bu? iki dolar. Tertemiz. Tertemiz abi. Videoya güzel başladık gibi. Hadi bakalım hayırlısı diyoruz. Neden olmasın sloganımızla siz değerli kardeşlerimize burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz derken şu kırmızı gelseydi hoştu ya, bunu oynardık. Neyse, yeniden açıyoruz diyecektim ki açamıyoruz. Tekrar kasalar kısmına geçelim arkadaşlar. <clears throat> Galiba ikiyi de açabilirim. Aa, açamıyorum. yirmi altı dolar bakiye ekledi. O kadar paramız yok. Yok yani. Şimdi benim burada sevdiğim bir kasa vardı ve ben gerçekten bu kasadan para kazanmıştım. Şuydu sanırım. Ben abi iki tane bundan açmak istiyorum. Ee, bakalım video içeriğimizi bununla başlatalım. Umarım beklentim karşılanır ve kasa eskisi gibidir inşallah. Bakalım neler çıkacak, neler çıkacak, neler çıkmayacak, neler çıkmadı. Evet, çıkmadı, lanet olsun. Çıkmadı. Evet, üzdü. Üzdün, canı sağ olsun. Şimdi satalım abi. Burada çünkü upgrade yapmayı düşünmüyorum. Birkaç tane böyle farklı kasa deneyelim. Mesela bu benim sevdiğim bir kasaydı ama açsak mı acaba? Açmayacağım abi, vazgeçtim. Ee, bakıyorum, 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 bakıyorum. Turkish Elite diye bir kasa gelmiş. Ben buna güvenmiyorum. Burada bir kasa vardı. Nerede bu? Ee, heh, şu. Abo, pahalandırmışlar. Biz bir tane bundan açalım arkadaşlar. Bu arada bizim derdimiz işte katlayalım, zengin olalım, para kazanalım falan değil. Tamamen zevk amaçlı. Eğlenelim, mutlu olalım. Oh diyelim, yan gelip yatalım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Çıksa da çıkmasa da. Bizim çünkü sponsorumuz yok. Biz cebimizden harcıyoruz. Olur olmaz bilemeyiz. İleride belki olur. Cortex'e git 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 Cortex'e git. Allah sen... He, Cortex diyorum şunu her seferinde ya. Hay ananı avradını. Batırdı vallahi. Ben sana diyeyim. Battık. Evet arkadaşlar. Batırdı site bizi. Hmm.
Abi şöyle bir şey yapacağım. Öbür videoda bahsetmiştim çünkü. Bari sözümü bu sefer tutayım arkadaşlar. Hepsini sat diyorum. üç seksen iki. Allah bereket versin diyoruz. Burada bir A W P kasası vardı. O kasayı açacağım. Nerede bu kasa? Bu arada iki, iki K daha şundan olursa bedava bir şey açabiliriz ama inşallah olur. Bakalım. A W P, A W P, A W P getirin abi bana A W P'yi. Ha burada. Evet abi ya. Ben bundan açmak istiyorum. Bir tane açalım bakalım ne gelecek. Hem de siteyi sizlere test etmiş göstermiş oluyorum. Dream'e gider misin kardeşim? Teşekkürler. Allah bereket versin. Oo, dört dolar. Karımız yok. Güzel. Biliyorum karımız yok. Hadi bir tane de sizin için gelsin. Şöyle güzel bir otuz dolarlık bir skin gelse de bizi mutlu etse ya. Diğer yayıncılara veriyorlar, bize vermiyorlar arkadaşlar. Biz piç miyiz? Bu neymiş? iki otuz yedi. Evet. Yavaş yavaş bizi site aşağıya çekiyor ama Allah'ın hakkı üçtür diyoruz ve yapıştırıyoruz arkadaşlar. Neden olmasın sloganıyla yapıştırdık. Bakalım bir şeyler geliyor mu arkadaşlar? Hadi ya, A W P Wildfire falan gelseydi. Onu da getirmezsin be kardeşim. Yani Allah seni kahretmesin. Neyse, sıkıntı yok abi. Şimdi Turkish Elite diye bir... Aa bir dakika, benim sevdiğim iki tane kasa var aslında. Biri şu, biri bu. Bir önce bundan iki tane sallayalım abi. Bakalım bir ne çıkacak. Bu çünkü güzel itemler atıyordu, ben biliyorum. Daha önce almıştım. otuz kırk dolarlık skinler. Ama bu sefer olmadı. Bu sefer başaramadık. Güzel. Ee, evet bayağı kötü olmuş. Neyse zaten kaç dolarlık skin ki? Şey yani kasa ki. Neyse Black Force'u açtık. Enforce abi bunu açıyoruz. Bakalım burada neler var. Abi bir tane Neon Revelation alırız ya, değil mi? Yok mu bir tane Revelation'ımız? Var mı? Karışık gideceğim abi. Görün yani kasaları. Her birinden birkaç tane. Orada dursaydın iyiydi be. Durmadın değil mi? Canı sağ olsun. Evet durmadı. İki tane açabiliyoruz mu? Hayır. Şimdi beş dolar bakiye bıraktık. beş dolarımız var. Random Class Feed diyor ama ben onları sevmiyorum abi. Weapon Express, bunu da sevmiyorum. Ah, şuna yetseydi şunu alacaktım. Bakayım item var mı satabileceğim? Önce ona bir bakalım. Satmaya uygun bir şeyimiz yok. Tamam, sıkıntı yok. Hmm, ne yapsak ne etsek. Ya bu çok güzeldi de şu an şey yapamıyorum, fazla bakiye yok. Abi bu yeni gelmiş ya. İki tane bundan alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Tek tek alalım abi o zaman. Neymiş içeriği? İçerik fena değil. Bir vulkan alırız herhalde ya. Değil mi? Var mı bir vulkanımız? Var mıymış? Bum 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 bum. Allah seni. Ulan buradan ya üç sıradan nasıl kaymayı başardın ya? Neyse. Hadi bir tane daha açayım.
Üzüyor ya bu siteler bizi. Yani bir günde artıyla çıkamadık maalesef. Tabii erken konuşmamak lazım. Belki oraya gider dedim. Bu neymiş? yetmiş üç. Lan bu skin çok güzelmiş ama sallayalım gitsin. Salladık gitti abi. Ya batırıyor abi, yapacak bir şey yok. Maksat içerik çıksın. Kanımız kaynasın. Muhabbet sohbet olsun. Commander diyor. Bundan iki tane sallayabiliyor muyum? Evet, sallıyorum abi. Neden olmasın? Sallayalım bakalım. Ne kadar sallarsan salla alırsın skinleri bedava. Haydi bakalım. Franklin geldi. Neymiş? Güzel abi. Bence kasaya göre ideal bir item attı. Hiç olmazsa yani beş dolarlık bir kasadan sıfır nokta on birlik bir skin atmadı. Ya bu siteler eskiden çok e, item veriyordu. Ama ne hikmetse son zamanlarda maalesef ki alınamıyor. Ben misal iki dolarlık kasadan elli dolarlık falan item çıkartmışlığım vardı burada. Ama şu an tabii ki de maalesef bunları göremiyoruz. Yani bunun sebebi acaba rekabet süreci bitti mi? Hani nasıl olsa bizim oturmuş müşterilerimiz var artık, sıkıntı yok falan gibisinden, bilmiyorum. Bu kasayı açmak istemiyorum çünkü çok da mutlu edecek bir şey yok içinde. Hani alıp da kullanabileceğimiz bir şey yok. Black Wolf deneyelim mi? Hmm. Türkiye'de yetmiyor. Chicago'yu bir dolara niye düşürmüşler acaba? Chicago açalım abi. İçeriği hoş değil ama açalım hadi ya. Açtım gitti anasını satayım. Belki Cyrex çıkar. <laughs> Severim Cyrex'i. M dört A bir S'lere karşı bir hobim var. Evet. Keşke açmasaymış. Evet. bir dolar bakiye bıraktı bize. Canı sağ olsun. Şimdi şöyle bir şey yapalım abi. Hani bu büyük yayıncılar var ya, böyle milyonlar takip ediyor. Hani bir tane misal sıfır otuz kuruşluk kasa açıyor da içinden bıçak çıkarıyor. Onu bile sıfır kırk iki yapmışlar. Bize verir mi acaba bu site bunu? Deneyelim mi? Hadi deneyelim lan. Hadi. Aa bak bıçak. Bak. Bak. Oo, bıçak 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 geliyor mu geliyor mu geliyor mu gelmiyor mu gelmiyor mu gelmiyor mu? Tabii ki de gelmiyor arkadaşlar. Hayal kurmayın. Kurmayın hayal. Veriyor musun bıçağı? Var mı bir bıçağımız? Var mı? Benim var kendime göre. Dur lan dur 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 dur. Dur lan, beni yalancı çıkarsaydım be. Çıkartmıyorsun işte abi. Hep ben haklı çıkıyorum. Bir tane de A K yok mu şey? A K. Nerede bu? Bir tane de A K çıkaralım ya. Sonuçta bir kasa açıyorsun hemen çıkıveriyor. Nerede bu? Evet. Oo, bunun fiyatı düşmüş bir kuruş. Hadi açtım gitti. Ver A K'yi lan. Ver hadi, bizi yanılt. Şaşırt bizi hadi.
Evet, şu an şaşırdık arkadaşlar. Çok şaşırdık gerçekten. Evet. Şu an bakiyemiz bitti. Evet, ne yapıyoruz? Hiç ben daha şundan bir kere item alamadım. Belki sizin şansınızı alırız arkadaşlar. Yapıştırıyorum. Haydi bismillah diyoruz. Abi biraz gitseydin de video uzun olsaydı ya. <laughs> Çok yavaş gitti ama inşallah şurada durursun yani. Şurada bak, şurada. Bu değil abi, bu. Allah seni kahretsin ya. Vallahi. sıfır yetmiş üç. Abi illa bana şu bıçağı vereceksin değil mi? Ama bıçağı vermiyor ya. Bıçağı vermiyor arkadaşlar. Neyse hadi bir bıçak bir daha A K açalım. Eğer buradan bıçak çıkarsa bunu da çekilişte vereceğim arkadaşlar. Bu kadar da delikanlıyım. Tabi verirse. Verdi mi? Ver, verseydi vallahi verecektim. <laughs> Vermedi. Canı sağ olsun. O zaman bir tane A K patlatalım gitsin ya. Nerede bu A K? Evet. Bu arada arkadaşlar videoyu sonlandırmadan önce şunu da belirtmek istiyorum. İçeriğim hoşunuza gittiyse lütfen abone olup like atmayı ihmal etmeyelim. Ya da içerik beğenilmediyse dislike de atabilirsiniz. Olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bana bildirirseniz ona göre yeni içeriklerde bunlara dikkat ederiz arkadaşlar. Mesela şu sitede aç abi bak orası güzel falan gibi bana fikirler de sunabilirsiniz. Belki bizim e, bilmediğimiz bir takım siteler vardır. Sizlerin sayesinde bunları da öğrenmiş oluruz. Evet, battık yani, yapacak hiçbir şey yok. Çatır çutur bizi site batırdı. Var mı bir şey? Bakıyorum hani belki son dakika golü atarız, hani oluyor ya bazen o güzel kardeşlerimiz yapıyor. Bu neymiş? Bundan açalım lan bir tane. Yani işte öyle arkadaşlar. Samimi bir şekilde burada bir şeyler yapıyoruz. Umarım e, güzel şeyler başarırız. Ulan buradan bile güzel skin attı lan. Şu ufacık kasadan. Kaç dolar bu? sıfır elli beş. Vallahi site var ya bana verecek o bıçağı, ben diyeyim ha, bak ben söylüyorum. Hadi lan. Şu bıçak çıksın vallahi da açacağım ya. Hadi. Çekiliş de vereceğim lan. Verin bıçağı. Verin abi, verin. Çekinmeyin. Git git git. Abi git. Gitmedi. <laughs> Gitmiyor abi, gitmiyor. Yapacak bir şey yok. Hadi bir A K patlatalım o zaman. A K çıkarsa A K'yi de vereceğim abi. Hadi. Bonkörüz bugün. Bugün çok bonkörüz ama site bonkör değil abi. Bak o kadar A K'den sen git bir tanecik A U G'u getir buraya yapıştır. Neyse arkadaşlar, fazla lafı uzatmıyorum. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Bol şans, neden olmasın sloganıyla videoyu sonlandırıyorum. Bye.